Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Evet, yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Selamünaleyküm. Bugün Alper kardeşimizin misafiriyiz. Biz Alper'in teknesiyle çıkacağız. Şimdi geldik. Yaklaşık 2 saatlik bir seyrimiz var. Evet, şimdi 2 saatlik bir seyrimiz var. Allah'ın izniyle inşallah saat 5 gibi paragatimizi atmaya başlayacağız. Yolumuz uzun. Bakalım hayırlısı. İnşallah güzel, bereketli bir av olur.
İnşallah.
Sizler ekran başında, biz de burada keyif alırız. Hüsnü Reis'i kokorece bıraktık. Alper'le biz kaçtık. Ameliyat olduk bacaktan. Şu an iyi çok şükür. Yavaş yavaş üstüne bastırın artık. Hayırlısı bakalım. Hadi bakalım. Bir bismillah. Alper'in misafiriyiz bugün. Kaptan Alper.
Hep ben mi misafir oldum?
He. Hep Alper sen mi misafir oluyorsun? Mamunlarımızı yemlettirdik Sultan Ana'ya. Bir sele de ekmeğimiz var. Onu da bugün bunu topladıktan sonra atacağız inşallah. Akyaka Gökova Körfezi'nden sevgiler, saygılar.
Evet, hadi bakalım, bir bismillah. Alper kaptan atmaya başladı. Rastgele Alper.
Eyvallah abi.
Alper kaptan atıp duruyor. Yavaş yavaş yaklaşık 800 iğne kadar bir şey paragadimiz. Geçen gün balon biraz eksiltti. Mamunları İzmir'den getirdik. Şoktaydı. Oradan çözdürdük. Şimdi atıyoruz. Haydi bakalım. Nereye döndük ya? Bu tarafa git. <laughs> Öğren orası. Şöyle gideceğiz. Şaşırdın gibi sen.
Dur bakayım.
He?
Neredeyiz? <laughs>
Dur dümene ben bakıyorum.
Bak abi.
Aralara böyle ara taş atıyoruz arkadaşlar. Her bir 20-25 iğnede bir. Hemen yapıştıralım bir tane. Bizim burada balon çok olduğu için böyle 150 iğne, 200 iğne, bazen 100 iğne yerde ara şamandıralar atıyoruz. Yoksa takımı bırakırız hepsini. Geçen gün benim kaldı 150-200 iğne. Sonra Alper'in kalmış 200-250 iğne. 3 defa 4 defa çıktık mı takım bitiyor. Hava tersten esiptir bugün. Normalde arkadan gelmesi lazımdı. Doğudan ama şeyden, kuzeyden esiptir. Yani Poyraz. Aa.
Tamam mı? Son şamandıramızı attık. İnşallah hayırlı, bereketli olur. Eline koluna sağlık kardeşim.
Eyvallah abi. <laughs>
Şamandıramız gidiyor. Saat kaç oldu? 6.30. 8.30 gibi geliriz inşallah toplamaya. Tam istediğimiz yere tutturamadık havadan dolayı ama vardır bunda da bir hayır diyoruz. Önümüzdeki maçlara <laughs> bakıyoruz. Sabah bakacağız inşallah. İnşallah hayırlı, bereketli bir av olur. Hadi bakalım. Sabahla görüşürüz. Saat 6.30 ama hava halen daha karanlık. Güneş 7.30'da doğuyor gibi. 8'e doğru. Hadi bakalım. Şey var mı be?
Ne abi?
Kasa var mı? Altına koyacak biraz. Altına. Evet arkadaşlar, şimdi geldik paragadimizin yanına. Bir bismillah diyoruz ve başlıyoruz toplamaya. Hadi bakalım, rastgele inşallah.
Kasa var abi de. Bayağı uğraşmaz.
Ha?
Boşaltmam lazım.
Olabilir. Neyse. Derinlik 78 metre. Hadi koçuma, hadi aslanıma. Dah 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 dah. Oo. Aha. Köpek balığı. Boş.
Çözemedim.
Ha?
Çözemedim.
Ha?
Çözdün mü?
Yok, çözmedim de keseceğiz. Allah Allah. İlk nasibe bakın arkadaşlar abi yok. Bunun güzelliğine baksanıza abi yok maşallah. İki kişi ne güzel olduk. Kanki. Karga burun var mı?
Bunu şimdi efendi gibi gönderelim. Dur kardeş. Evet. Hadi bakalım aslanım. Mümkünse gelme bir daha. O dostlarım hadi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah mercanlara. Hani kasa?
Şuna.
Ha o mu? Allah güzel bir şey basıp duran mı? Çupraya benzer duruyor. Hayırlısı. Eğer buradan güzel çupra alırsak öyle bir 5-10 parça ekmeği buraya atacağız akşama. Öyle aşağıdan aşağıdan gelip duruyor bir şeyler. Bu değil. Özlemişim paragatı çekmesini be. <laughs> Ama olsun. Bu da olsun. Bu da bizim evladımız. Maşallah maşallah. Mercanların güzelliğine bakın bir. Bunun güzelliğine bakın dostlar. Hay maşallah be. İstavritin güzelliğine bakın dostlar. Maşallah maşallah. Canlı livar olacak. Bunu atacaksın livara. Ondan sonra iğne, şuradan bir iğne, bir tane de buradan bir iğne direkt indireceksin büyük balığa.
Eğer köpek balığı değilse çok güzel bir balık var arkadaşlar. Yani köpeke de benzeptir, çupraya da benzeptir. Boş. Evet. Ayna verdi. Ne bu? Alper. Ne bu? Allah Allah. Gitti mi la? Aa, kurtuldu.
Var mı?
Yok ya. Sinarit de kurtuldu. Kurtuldu yineden.
Oy. Maşallah.
Tony mı? Allah, iğneden çıktı son anda. Allah be. Nasip işte, nasip geldi mi geliyor böyle. Maşallah subhanallah. Şunun güzelliğine bakın dostlar. Maşallah maşallah subhanallah. Hey be. Aslanım benim. İğneden çıktı, suyun üstüne geldi ama aldık yani çok şükür. Maşallah subhanallah. Baba baba. 2,5 kilosu var mı?
İnşallah. Var abi.
Var var. Var. Yatırdık kuzuyu, hadi bakalım bismillah. Devam. Şunu yemiş şunu. Yine nivasa kıl kuyrukta var. Kıl kuyruk mu? Yo. Patlak göz mercan. Bu kimin? Tabii ki bizim aziz dostumuz Sadık'ın. Sadık gel oğlum gel. Gel hadi. Sadık'ın bugün ortağı var. Kap kap kap. Aslanım be. Kaptı. Rabbim verdi. Bize de verdi. Sadık'a da verdi.
Kovaya sığmadı abi.
Kovaya sığmadı hakikaten ya.
<laughs> Maşallah, yatırayım mı ben burada bunu?
Maşallah subhanallah. He?
Burada yatırayım mı?
Tabii tabii.
Yamulmasın hayvanlar.
Aynen. Evet. Bir ara balık kesti ama sonradan geldi. Şimdi güzel bir mercan çekiptiririz bakalım. Gel bakalım. Mercanın güzelliğine bakın dostlar. Pabuç gibi de nereye boğuluyor gari.
İnşallah.
Ayağın kadar var abi.
43 numara. Hadi bakalım. Bereketli olsun inşallah. Evet, Alper Kaptan çekti çuprayı sonunda. <laughs> Helal. Maşallah. Maşallah maşallah. Güzel. Hava kalmadı bir türlü ya. Kalacaktı. Esti de esti. Hareketi de sabah çapraz attık. Hadi çocuğuma. Aslanım benim be. Kalamar bizim balığa yapışmış. Biz de ona yapıştık.
Bırakmıyor da ha.
Nereye geçmişler?
Dolanmış o.
He. Adam dolanmış misine ya. Heh. Evet. Güzel bir kalamar. Tam yemlikmiş vallahi. Burada yiyebilirsin. Devam et. Hadi bakalım devam. Artist ya. Adam artist ya. Artist bizim gibi paçoz diye artist.
Hocamızdan öğrendik biz bunları. Ağır bir şey var.
Basıldı mı?
Basmıyor da.
Ne yaptı?
Ağır.
Ağır.
Şu o tarafa doğru gitsin.
Maşallah.
Ağır.
Güzel.
<laughs>
Maşallah maşallah.
Aa, kenardan geçmiş ha.
Kırmızı olsa kırmızı olsun oluyor. Paragadın başı iyiydin. Orada biraz zayıftın. Bir de sona doğru iyi yapmaya başladı. Yaklaşık kaç iğne kaldı? 200 iğne var.
Bak.
Evet.
Bir şamandırayı yeni topladık. Ortada bir şamandıra daha var.
Ama aradığımız çupraları bulamadık maalesef. Bakalım.
Güzel bir mercan geliyor arkadaşlar. Maşallah maşallah. Bayılmış mercan. Bizi beklerken kendinden geçmiş. Alper'i dinlendirdim biraz, kendim geçtim. Bakalım son 150 iğne falan. Kahveler Alper Kaptan'dan. Bugün Alper Kaptan bizim sponsor. Her şey, yeme, içme, yumurta, ekmek.
Aynen.
Tabi burada Hüsnü Reis'in de payı çok büyük. Hüsnü Reis sağ olsun. Boş göndermedi yine. Yaptı hemen bir sucuk ekmek.
Hiç kıyamaz bize.
He?
Hiç kıyamaz.
Kıyamaz. Yarım olsun dedik, bütün bütün etmiş sağ olsun. Deniz adamı acıktırır oğlum dedi. Yiyin dedi. Şimdi gece dükkandaydı o. 5 gibi falan kapatmıştır büyük ihtimal. Az sonra uyandım arar nasıl durum diye. Hemen balıklara müşteriye ayarlar telefonla. Bizim pazarlama müdürü. Satış.
Satış müdürü.
Aynen. Of of of. Kıpkırmızı maşallah. Bir şeye asılı asılı öpür ama çupranın ne olduğunu bilemedim. Çok hareketli bir balık. Daha gördüğünüz bir şey yok. Maşallah maşallah. Oo. Baba bir tane çupra. Gel bakalım. Çocuğuma tam ekmeklik. Hoppa. Kaça korsun. Maşallah maşallah. Baba. Aslanım benim. Güzel.
Evet, paragatimiz bitti dostlar. Allah bin bereket versin. Tam paragati sonuna doğru yaklaştığımızda bir yüzey balığı ya yazılı ya da lambuka falan da olabilir. Şey yaptı. Şaşırdım. Bizim balıkların birine atladı. Yani elimle fazla müdahale edemedim, tutamadım zaten. Bayağı bir şeydi. Çat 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 dedirdi. Büyük ihtimal ya balığı aldı gitti ya da iğneyi yeme deliği koparttı gitti. Yazılı galiba, yazılıydı gibi. Çünkü bayağı hızlı bir balıktı. Neyse, Allah bin bereket versin. İyi kötü yine günü kurtardık. Yövmeyi doğrulttuk. Buna şükür. O zaman biraz sonra bakalım balıklarımızı hep beraber görelim. Ha, ekmek var mı? Ekmek yok, kendimize bile yok ekmek. Tüh, ekmek olsa bak şu lapaları ne güzel tutardık. Gördün mü lapaları?
He.
Maşallah maşallah dolu. Bak şimdi bir ekmek atacaksın, burada dolaşıyor. Bisküvit var mı?
Var.
Bisküvitten de tutulmaz ki.
Ne güzel burada bir şey kokuyor. Çam mı kokuyor?
Evet dostlar, çok güzel bir koya geldik. Ben tur yaparken eskiden geldim mi hatırlamıyorum da. Gelmedim galiba ama çok güzel bir yer. Gerçekten. Yani şu teknolojiyi bir de koku gönderseler, görüntü gittiği gibi bir de koku göndersek size. Böyle çam kokusu, bir de yağmur yağdı dün. 2 gün buraya çamla toprak kokusunun karışımı. Mis gibi. Allah'ım şuna bak ya, maşallah subhanallah ya. Tertemiz. Gökova Körfezimizin güzel koyları. Gökova Körfezi'nin onun için en çok tercih edilen koylardan birisidir. Körfezlerden birisidir. Çok güzel koyları vardır. Hemen bunun arka tarafı Çanak Koyu. Orası biraz daha içeride olduğu için akşamüstü şimdi ekmek paragedisini atmaya gideceğiz. Onun için oraya girmedik. Dedik burada dura koyalım. Biraz dinlenelim. Ondan sonra şey yapacağız. Ekmek paragedimizi atmaya gideceğiz. Ekmek paragedimiz de burada. Evet, bakalım balıklarımız da. Maşallah maşallah. Şuraya bak ya. Bir 800 gramı var rahat. Şimdi Hüsnü Reis olsa yarım kilo derdin ona. Sinaritimiz burada. Bunları tartacağız tabi. Bakacağız ne kadar gelmiş. Güzel mercanlarımız var. Allah bereket versin.
Yani en azından emeğimizin karşılığını aldık değil mi Alper?
Aynen, aynen bereketli oldu.
Yani ben en çok da zaten hani dedim ki çok balık olmasa da olur. Bir denize çıkan, bir kendime gelen, 2 haftadan beri evde yata yata paslandık. Onun öncesinde de gidemeyiptirdik zaten balığa. Dedik sağ olsun biz amcaoğlunun teknesini karaya çektik. 2 hafta şu anda bakım olacak. Haftaya onun bakımına başlayacağız. Sağ olsun Alper kardeşimle beraber çıktık. Bugün onun misafiriyiz. İşte akşam yine akşam gün batımından ekmek paragetisini açacağız. Eğer yarın ekmekte güzel balık çıkarsa iki ayrı video yaparız. Çıkmazsa ne çıkarsa artık ikisini birleştiririz. Tek video yaparız. Onu artık <laughs> yarın karar vereceğiz. Akşam gün batımıyla atacağız ekmeği. Yarın sabah kaldıracağız. Atacağız. Başka bir koya gideceğiz. Orada kalacağız gece. Ama şimdi yaklaşık bir 3-4 saat buralardayız. Biraz dinlenelim.
İstirahat.
Kendimize gelelim. He?
İstirahat edelim.
Evet, istirahat edelim. Çok güzel ya maşallah subhanallah ya. Ona bak bir. Allah. Evet, şimdi bir terazilerim şimdi bir balıklarımızı çekelim. Bakalım. Sinarit 2,5 diyorum ben. Çupra'da 800 diyorum. Her zaman net tartar, net teraziler. Tercih ediniz. <laughs> Evet. Alalım. Şeyleri.
Vallahi bu 700 de ben diyorum.
Alper 700, ben 800. Hadi bakalım.
Oy.
Oo, 1. Maşallah maşallah. Ben dedim 1 kilo vardır ama dedim ben hadi 800 olsun dedik. Hüsnü Reis olsaydın 600 gramdı bu balık.
<laughs> Ben de onun yolundan gittim ama olmadı.
Aynen. Sen de Hüsnü Reis'e. Hadi. Evet. Sinaritimizi tartıyoruz. Kaç söyle?
Ha. 2.
Evet. Alper 2750 dedi. Ben 2,5 dedim. Hadi bakalım. Of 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 maşallah. Vay. Alper yaklaştı. 2650. Maşallah maşallah. İyi. Bravo. Tebrikler Alper.
Aynen.
Evet, şimdi balıklarımızı tarttık. Bir fotoğraf çekinelim, balıklarımız da hatıra kalsın. Biraz yattık, dinlendik. Şimdi yavaştan gün batmak üzere denize açılıyoruz. Ekmek paragadisini açacağız inşallah. Bakalım hayırlısı. Neler olacak bakalım ben. Yani ekmeği çok merak ediyorum. Uzun zamandır ekmek atmıyorduk. İnşallah hayırlı bereketli olur. Yavaşça şimdi koydan çıkıyoruz. Hadi bakalım bir bismillah.